Zeytinyağı, zeytinyağı. Çay oldu zaten.
Aynen öyle şey yazacağım lan. Hani bu kamera satsan bile şimdi
Pişirince de o böyle çömlek tabağa koyacağım.
Gündür falan hani bir Türk yemeği yemiyoruz adam akıllı. Siz bir de aylardır yememişsiniz. Yani size o gelen o hevesi bile heyecanı bile tarif etmek mümkün değildir yani.
Kesinlikle.
dün ağlayacaktım zaten ya.
Aşırı heyecanlıyım.
Umutluydum.
<laughs>
Şu güzel pişecek zaten iyice. Biraz hmm.
Menemen var kahvaltıda. Yufkamız var. Pişti. Dünyada bilmem kaç ülke gezmişimdir. Türk yemeklerinin üzerine yemek tanımıyorum yani.
Yani gezmeyip de söylesek bir ön yargı olur değil mi? Ama gezdiğimiz için
Evet ama değil yani. Kendi ülkem yemeklerini tek geçerim abi.
deneyebiliyoruz. Biz denediğimiz zaman böyle illaki damak tadımıza uymuyor, garipsiyoruz ama eee, hani onlar bizim ülkemize geldiğinde ne bileyim bir kebap yesin bir şeyler falan.
Evet.
Hani şok oluyorlar ya.
Çok beğeniyorlar.
Oha nasıl lezzetli falan filan. Ben diyor bir hafta daha kalacağım diyor ya.
Aynen.
Güneydoğu'yu geziyor mesela. Gezi süresini uzatıyor, rotasını değiştiriyor bir şeyler.
Sırf yemek için kalan var harbiden ha.
Yemek için kalanlar var ya.
Evet.
Cidden öyle.
Vallahi öyle. Ben her yöreye gideyim.
Ben de duyuyorum.
Her bir şehrin özel yemeğini yiyeyim. Sırf o şekilde gezen yabancılar var ya.
Aynen.
Bu kadar çeşitli olan başka bir ülke yok zaten.
Bak kes Yok yok. Kesinlikle şimdi bak, bak gidiyorsun mesela tur- ben turistlere de görüyorum. Mesela Hindistan'ın nesi meşhur mesela diyorsun işte X bir şey meşhur.
Hı.
Gidiyorsun deniyorsun ben de sevmiyorum ya da turistlerin de çoğu sevmemiş. Yani sevme oranı yüzde otuz yüzde kırk en meşhur şeyini. Türkiye'de en meşhur şeye bile gerek yok. En basit şeyini bile git yeti- yedir.
Evet.
Turistlerin yüzde yetmişi yüzde sekseni ya da yüzde doksanı sevmiş. Demek ki yani hakikaten bizim mutfak o yüzden iyi.
Hayran kalıyor.
Yani tatlı kültürü var, kahvaltı kültürü var, akşam yemeğin ayrı, sebzelerin ayrı, soğuk yemeklerin ayrı. Bu kadar
Evet.
Hamurun ayrı, etin ayrı, sebze yemeklerinde var.
hamurun ayrı, etin ayrı. Gün içerisinde yiyeceğin. Ha biz nasıl biliyorsun? Havanın sıcaklığına göre bile yemek çeşidimizi değiştirebilen zengin bir mutfağa sahibiz.
Evet.
Burada abi yirmi yıl yaşa yirmi yıl pilavını dalıyorsun.
<laughs> Pilav ve noodle, pilav ve noodle.
Anladın mı? Evet.
Başka bir şey yok.
yirmi yıl aynı şeyi yiyorsun.
Çayımız da hazır.
Evet. Siz Türk çay. Buraya koyacağım. Para kene ya jauh ini ya.
Hocam siz rejimdeydiniz değil mi?
Hayır.
Oo.
Menemen'de yumurta var ya kilo yapıyor.
<laughs>
Jangan jina kayak gila baru gawa N S, baru gawa.
Balıkları zaten dip balığıdır abi. Akarsuların durgun kenarlarına böyle tüner. Onların zaten bıyıkları var ya.
Hmm.
Bıyıklarından en ufak bir titreşimde hemen o balığa doğru bir hamle yapar. Yani oldukça sakin bir balıktır. Bak avcı balıktır. Orada zaten zıplıyor.
Zıpladı orada.
Ağzını çıkartıyor böyle geziyor zaten böyle bir sekiz on tane şey var.
Aha,
Aha çıktı.
Bıyığı var.
çıktı.
Belli oluyor. Ha.
Bir şey atınca çıktı.
Aynen. Bak bak şurada geziyor. Abi çok lezzetli balık.
Hı hı. Yayın balığı.
Hatta tatlı suların en lezzetli balığı diyebilirim yani. Alabalıkla yarışır.
Bye.
Görüşürüz. Şimdi köydeki bir dağa tırmanıyoruz. İlkay ile birlikte bir iki kilometre kadar motorla gidip oradan sonra bir dağa tırmanacağız. Şu dağa.
Para ongko dikim dekim be.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
En Faro dikin jokot wong ae.
Ben de şimdi Mehmet'i almaya gideyim.
Sekarang atur-atur mı yul waktu wong
Tamam.
Bunlar ne ka? Kakule miydi bu?
Yang udah karena cepat lah.
Şey, çitlenbiye çok benziyor.
Balik karena sana
Ben anlamadım ne olduğunu.
Niye?
Çitlenbiye çok benziyor.
Ha evet, bıttım diyorlar.
Böyle çitlenbik, evet.
Çitlenmek diyorlar. Evet, benziyor. Evet, bu kahveymiş arkadaşlar.
Bu o kahve.
Bu ne ka? Uzun olan?
Kahve karanfil, karanfil.
Bu karanfil.
Karanfil.
Ama karanfil değil, tam karanfil değil.
Aa. Kara... Dur dur ben almaya gideyim ya.
Aa, olsun be.
Ya ben gidecektim ya.
Karanfilin onu Enes.
Bu karanfil mi?
Yok bak şunun e, onunu. Şunun böyle Enes böyle var ya.
Çit
Önce bunu yapışıyor böyle böyle. Onun onunu.
şey, baharat mı yapıyorlar bunlardan?
Bak. Evet.
İka'nın köyündeyim. Enes <laughs> zamanında gezgin olarak geldiği Endonezya'da tanışmış, evlenmiş ve çok güzel köyleri var.
Evet.
Ben çok sevdim, böyle yemyeşil.
O da kahve. Kahve ağacı burada Enes.
Onların da bu arada YouTube kanalı var. Hepimiz üç Türk bir araya geldik. Bugün dağa çıkacağız. Nasıl? Kahve yiyor şu an Mehmet.
Vay, meyve gibi. Hani bir şeye benzemiyor bak ama dur bir size de bulayım.
Allah Allah.
Başka var mı kırmızı? Şunlar. Bu kahve ağacı.
Ben de daha önce hiç denemedim. Bak aa, kırmızı buldum bir tane.
Hangi kahvenin acaba?
Yalnız böyle şey fena değil.
Aa. İşte Luwak da bunu yiyor ya kabuğuyla birlikte.
Ağzının tadını biliyormuş luwaklar.
Şunlar böyle kırmızı olanlar yenebiliyormuş. Nasıl?
Güzel, böyle yabani meyve gibi.
Hmm.
Yani hafif bir tatlımsılık var.
Kabuğunu yedin mi?
Ka- sadece kabuğunu.
Sadece kabuğu mu yeniyor?
Evet, içini yemiyorsun. Sadece kabuğunu yiyorsun.
Hmm. Hmm. Kötü değil tadı.
Ne değişik bir şey.
Değişik.
Yani olsa da yesem değil de.
<laughs> Yani olsa da yesem demezsin.
Aç kalırsam da yiyebilirim.
Şimdi dağa doğru yürüyoruz. Çantanı bıraktın.
Evet.
Lazım olmaz mı?
Olur. <laughs>
Ne güzel bir yol.
İşte arkada mutlaka vardır bak salak.
Aa, orada var ama.
Şu dikenli olanlar mı?
Ha evet evet ben görmüştüm.
Evet. Yok, buradan böyle bir salkım çıkıyor böyle.
Hı hı.
Böyle file gibi. Böyle bir yirmi otuz tane bir arada oluyor.
Bu. Şunun dalında oluyor galiba.
Salak meyvesi.
Yok, o
Yağmur ormanlarında vardı. Sen kimde yok muydu? Bende vardı.
Yoktu.
elli metresi var.
Allah, çam ağacı bir yanda, bambular bir yanda.
Ha bu bambu.
Çeşit çeşit. Hayat çeşitliliği çok fazla, bitki çeşitliliği.
Çok.
Bunlar olmaz da yiyoruz sakız gibi.
Ya.
Çam sakızı var.
Şimdi biz çam ormanlarına geldik. Şimdi burada bir dağ var.
Ay çok güzel orman.
Ona doğru tırmanıyoruz. Orada bir drone uçuracağız.
Yollar bayağı yorucuymuş. Çok dik tepeye çıkıyoruz böyle.
Ya yüzde yetmiş burada.
Bak şu an burada direkt yani çok rahat bir otuz otuz beş derece eğim var.
Ne otuz beş ya?
Çok eğimli.
kırk beş var.
Bayağı yorulduk. Daha yüzde otuzu mu ne bitti
altmış derece.
Ne altmış canım, altmış yürüyebilir misiniz?
yani yolumuzun. Ama arkada bıraktığımız manzara çok güzel. Bakar mısınız? Ağaçların güzelliğine. Hayret bir şeysin ya.
Bu bir şey değil ki, bu düz yolda yürüyoruz ya.
Adam Everest'e tırmanmış. Bizi kendiyle kıyaslıyor.
Hayır ama bir şey yok ya, hem çantamız yok, bir şeyimiz yok, düz yol bura.
Dü- Nere düz yol, baksanıza ne kadar.
Sen Everest'e tırmanmışmışsın.
Yol boyu tırmandık.
Biz eve tırmanamadık. Düşün yani.
Ay.
Hafif yokuş ya.
Orman çok güzel ama.
Abi kondisyon ya.
Kondisyon çok.
İka ne oldu ya?
Kondisyon çok önemli. Çok da zorlu.
Heh.
Hey. Yürü yürü. Wes separuh dek.
Yorulduk. Geliyorum. Çok yorucu değil mi? Öldük. Az kaldı ama.
Gözüküyor zaten, çok az kaldı.
Evet. Şurada bir kayalık var. Buradan gözükmüyor da.
Orada işte.
Oraya çıkıyoruz şimdi.
Ha.
Yani şöyle bir yere çıktım. Daha devam edeceğiz.
Kiri.
Bizimkileri bekliyorum. Şu kayanın oraya çıkacağız. Şurada görünüyor şu anda. Hava çok sisli. Çok güzel bir manzara var ama hava çok sisli. Şükürler olsun. Düz yola çıktık.
Hadi gözünüz aydın.
Yani çok zordu ya yol. Bu kadar tehlikeli bir çıkış beklemiyordum açıkçası. Çok kaygan yerler. Bir de her yer sadece ot. Tutunacak bir yer yok. Ve çıktığımız yüksekliği şimdi birazdan göstereceğim. Çok yükseğe çıktık bayağı. Şu aşağıdan gördüğünüz kayanın oraya geldik. Nerede o kaya? Ne? Elhamdülillah. Sonunda ulaştık. Wow. Ya sis var ya.
Hava basık ve kapalı ama.
Oh.
Ah.
Saçma sapan.
Şu tipime bakar mısınız? Öldüm.
İka gözün aydın, bitti.
Mutlu musun? <laughs> Ay.
Hay Allah.
Çok zor bir tırmanıştı ya gerçekten.
Cepat.
Nasıl bir yerde oturuyorsun?
Yani kıçıma giriyor her şey.
Ha. Tehlikeli orası biraz sanki ya.
Yok ya.
Ay çok güzel ama burası. Sis olmasaydı keşke ya. O kadar tırmandık. Salak meyvesi var. Ben de yiyeyim bir tane. Çok güzel bir meyve bu. Cilde de çok iyi geliyor.
Öyle mi?
Tabii bu meyvenin cilde çok güzel faydaları var.
Aa, öyle mi?
Evet. Belki Asya insanları o yüzden yaşını göstermiyor.
<laughs> Salak yapıyor.
Evet, Asya insanların ciltleri çok güzel.
<laughs>
Kırışıklıkları yok böyle. Yaşlarını göstermiyorlar. Mesela İka yaşını hiç göstermiyorsun. <laughs>
Hı. Abi ne yapıyoruz? Yarış yapıyoruz mu?
Konuşalım.
<laughs> Evet, hadi
Bir tane yesem yine istiyor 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 böyle.
Çok güzel değil mi?
Hmm.
Ben de çok beğeniyorum.
Ha?
Hı, ne o?
Para, hediye. Abur cuburun içinde.
Abur cuburun içinde para mı çıkıyor?
İki T L, evet. <laughs>
Ay ilk kez görüyorum. Neydi abur cubur?
Orada.
Şu mu?
Değil değil. Pardon değil. Ah. Evet arkadaşlar.
Çikolatanın içinden para çıktı.
Abur cubur aldık. Bir sürü para çıktı.
Ne kadardı bu?
Ee, elli kuruş aldık. İki T L çıktı.
elli kuruş aldın, iki lira çıktı <laughs> içinden.
Evet. Ne güzel.
<laughs>
<laughs>
bakalım. Belli rakımların üst seviyelerinde artık yürümeye başladık. Evet. Bulutlar bu arada çok hızlı. Hemen bize doğru geliyorlar.
Ana sen
İka burada çöpleri yakıyor.
evet.
Sağ olsun doğa sevgisi olan insanları.
Temiz ya, çünkü burada adı ne? Ee, poşetler yüz lira alacak duruyor ama ondan.
Evet. Biz de burada hatta önceden kalma poşetler şeyler vardı.
Evet.
Onları topladık, hepsini yaktı vallahi.
Evet. Mesela bu organik bir şey olmaz bu zaten.
Evet. O organik yani.
Bir ay falan gidiyor bu.
Bu salak meyvesinin şeyi, bunun organik olan sorun değil de plastikler sorun.
Plastikler ise.
Let's go.
Let's go. Go home.
Vallahi inişe başladık. Asıl mevzu şimdi başlıyor. O yolu nasıl ineceğiz? Hem çamur hem sadece ot olduğu için, tutunacak bir yer olmadığı için çok tehlikeli. Bir de çok dik. Ne çamura bulana bulana ineceğiz şimdi. Nasıl bir sis kapladı ortalığı. Ay ben sürüne sürüne ineceğim. <laughs> Ya bu çocuk nasıl böyle hızlı inebiliyor ya?
Bir de, bir de ayakkabı giymiyor bak.
Çocuk benim moralimi bozuyor.
Terlik bir de yani. Terliklik yok.
Bir de terlikle iniyor. Koştur koştur gitti.
Yuvası da var burada.
<laughs> Öncümüz. Çocuk bize öncülük yapıyor. Valla uçuyor kaçıyor. Biz yavaş yavaş gidiyoruz böyle. Biraz daha yollar iyileşti şu an. Ama yine de yokuş aşağı yani şu an. Çok güzel değil mi? <laughs> Ormanın sessizliği. Ne o?
Kuş galiba.
Bak öbürü de orada.
Kini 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 kini.
Iku tadi kok. Tahu, diki diki diki.
Teyze masaj yapacak şimdi bana.
Ya. Kini kini.
Masörümüz geldi.
Oh, Endi anune sarape.
Teşekkürler. Çok ucuz burada masaj ya. Çok heyecanlıyım. Bu arada daha çok heyecanlandıran bir şey daha var. Çiğ köfte. Kim yoğuracak?
Sıradan hepimiz.
Valla masaja gireceğim. Çıktığımda çiğ köfte hazır olsun diyormuş.
Oraya mı geleyim? Tamam bekleyelim.
Ya hayat size güzel.
Di mana?
<laughs> Masaj?
Ya ayo masuk.
Okey.
Ayo.
Oley. Hadi gidelim. Masaj ya.
Ya ayo.
<laughs> Vallahi masaj yapacağız.
Mana? Di atas.
Şeyi alsana elinden ya.
İsot kokuyor.
Evet, isot kokuyor.
Künyeyi al bak, kaybetmesin.
Çok güzel bir koku var.
Abi şu yatağın üzerine at gitsin ya. Ver gitti.
İnanılmaz heyecanlıyım
Ya siz bir,
Nasıl içerisini
ya.
bir saattir neredesiniz?
sarmış değil mi? Buram buram.
Mis gibi. Masaj yaptırıyordum.
Maşallah.
Kuş gibi oldum. Çok
Ben de çocuk oy
Hocam yeniden doğmuş gibisiniz ya şu
güzeldi.
ben de çocuk
anda.
Evet.
oynadım. Bir saat kuş gibi oldum. Oh.
<laughs> Ya ben Türkiye'deyken normalde iki günde bir falan yerim çiğ köfte yani. O kadar seviyorum.
O kadar yani.
Da gelse sorun olmaz.
Hmm.
Zaten elime gelemi eziyorum diyor yani.
Hmm. Bu tamamen ezmek ya.
Bu onun kahverengi hali.
Aynen. Abi nereden baksanız burada bir, bir buçuk kilo.
Kesme çiğ köfte.
Ya hadi yiyelim artık.
Kıvamı da ya kötü değil.
Kahverengi ekmek gibi oldu ha.
<laughs>
<laughs>
Aynen. Bir kere sık. Şöyle bırak. Az, az, az yapış yapış oldu.
Bir tane ben yiyeceğim dur şimdi. Hmm.
Biraz nar ekşisi falan iyi oldu.
Hmm.
Lokum gibi hocam değil mi?
Evet.
Ya efsane ya. Valla benim bile canımı çektirdiniz ya.
Aylar sonra yiyorum ya.
Vallahi var ya.
İnanılmaz özlemişim ya.
Hani ben Türkiye'den geleli daha on gün on beş gün oldu ama hani öyle bir şey aklımda yoktu. DeğişikYollarda ve gezgin doktorla birlikte İKA'da içeride temel malzeme kurgusu ona ait olup yoğun yoğurma emeği de DeğişikYollarda Mehmet kardeşime ait olup <laughs>
Evet. Test ediyoruz şu an şey gibi.
<laughs> Evet.
Spotlar patladı. Allah bismillah.
bir çiğ köfte denemesi. Türkiye'den on bin on bir bin kilometre uzakta
Nasıl?
evde çiğ köfte yaptık ya.
Şöyle söyleyeyim.
Hı.
Köyde.
Tabii ki Türkiye'deki gibi tadı yok ama yani şu anki eldeki malzemelerle hikaye de sağ olsun.
Ama bak sen çok üst düzey değerlendiriyorsun. Yani ben şu an denedim ve bittim yani.
Evet, yok. Şu an yok yok.
Ben de ben de.
Şimdi ben çiğ köfte gurmesiyim.
Ha.
Öyle değerlendirirsem normal.
Ha. Sen abi sıra gecelerine katılmışsın.
Ama şu an aynen Urfa'da adamın yanı.
O bu mesela.
Ama şu an bu bildiğin yani kimse itiraz edemeyeceği güzel bir şey.
Ha.
Evet, kesinlikle çok güzel.
Ben bunun hepsini ben yerim.
Siz beğenmezseniz keşke.
Ya biz tadalım, gerisi senin işte.
Ben kendi yaptıklarımı yerim. Sen daha iyi yapmışsın, daha güzel yapmışsın.
Kendi yaptıkları da sadece şey, boğuyor.
<laughs>
Kendi yaptığım dedi sadece boğdu. Yıka, yıka malzemeleri ayarladı.
Hiçbir şey yapmamış.
Mehmet ezdi.
<laughs>
<laughs>
Hanımefendi bitmişi boğdu, ben yaptım diyor. Hadi şimdi İka biliyor.
İçeyim.
Abla ilk defa yiyecek. Bakalım nasıl bir tepki veriyor.
Hmm.
Evet.
Jangan iki telepon Mbak, Mbak, mangan iki lho Mbak, tak barain Mbak.
Çok merak ediyorum.
Hmm.
Bu abla hayatında ilk defa şu an çiğ köfte yiyor. Yani sevmeyecek.
Hayatımda ilk kez.
Apa sih?
Sevmedi. <laughs>
Enak buatan Mbak.
Yani bence de sevmemesi normal.
Sedeng kur. Enak.
Eh?
Heeh.
Hmm.
Sevdi mi?
Hmm.
Sevdim gerçekten.
Pedese pedese enak, sedeng.
Cukup aja.
Doğru, acı seviyorlar ama burada böyle ekşi sevmiyorlar ya, daha çok tatlı
Hayret, sevdi.
Ama ekşiye dair de çok bir şey atmadık. Nar ekşisi yok, limon yok
kullanıyorlar.
Ha, doğru.
ha.
Ondan.
Hmm, evet, çok ekşi atmadık belki, ondan sevmiş olabilir.
Yani ayıp olmasın diye mi sevdi?
Ya da ayıp olmasın diye.
Yok yok, doğru söylüyor.
Sevdi yani.
Eğer limon atmadık ya içinde.
Şimdi bir, bir tane daha yerse anlarız onu.
Limon atsaydık sevmez.
Aynen.
Hmm.
O, o zaman bir tane daha sıkıştır ablanın marulu.
Tabii ki. Bak. Bakın ben, bakın boleh.
Ora entek kur.
Vallahi istiyor ha.
Antek.
Sevdi gibi. Hayret.
Vay hayret.
Si doyan.
Günaydın.
Günaydın. <laughs>
Ellerine sağlık. Yine bir Türk mutfağından pişiyle güne başlıyoruz. Mis gibi kokuyor.
Evet.
Ellerine sağlık. İka her şeyleri öğrenmiş valla. Bütün Türk mutfağını çözmüş. Kahvaltımız.
Endonezya'nın bir köyünde abi. Yarı Türk kahvaltısı. Manzara da öyle.
Pişi var.
Evet.
Yumurtamız. Bu sosumuz.
Salça.
Salça sosumuz.
Hı hı.
Ee, şu neydi?
Karpuk,
Unutuyorum.
Tatlı patates.
turpuk.
Tatlı patatesimiz, muz kızartmamız.
Muz da mı kızartmış?
Evet.
Evet.
İkaya bak.
Oo, çok güzel.
Evet.
Yalnız arkası da yemyeşil.
Ya manzara da ya. Heh.
Böyle iyice sivriltiyoruz abi.
Aynen.
En son ucuna bir vuracağız, direkt akmaya başlayacak.
Kaçırdık.
Aa,
Ana abi gözüm fışkırdı dedim, ne oluyor ya?
<laughs> Kola gibi fışkırdı ha.
Bak
ama
Ah.
Allah, incecik zar olmuş baksana abi.
bayağı lezzetliydi tadı. İçini yemek için çok sabırsızlanıyorum.
Evet. Yolların posa deyip attığı yeri
Ay evet
Yemiyorlar evet.
şimdi alalım.
ya.
Hadi abi. Al hoca ye.
Ay, çok güzel.
Canavar. Bir de incecik bak güzel.
Hepsini yerim bak.
İyi, afiyet olsun.
Yok yok.
Kaşıkla alttan daldır.
Ha, zambak sakızı gibi ya.
Dur kaşık getireyim ben. Hindistan cevizi çok faydalı bir şey aslında. Çok besin değeri yüksek bir şey. Yağ oranı yüksek ama. En azından içindeki yağ faydalı bir yağ.
Güneşte kuruttular.
Sonra makine götürüyor.
Sonra bunu
Böyle
Siz bu,
makineyle
kabukları
aynen.
açıyorlar.
çeviriyor. Ha.
Bunu eskiden şey döverek yapıyordunuz.
Döverek yapanlar var hala da.
Esma. Evet. Orada hala var orada böyle eskiden.
Bak öyle şeyin içinde
He. Böyle taş taş evet.
Ha, orada taş şey var. Döverek bunu eskiden şey yaparlarmış. İçinden pirinci çıkartıyorlar.
kabuğunu soyup böyle pirinci açıyorlar.
Ama şimdi patoz makinesi var. İşte pa- fındık fındık ayıklarına patoz diyoruz.
Patos.
Herhalde bunu da ayıklarına patoz denir yani.
Hı. Şimdi yakınlarda bir pirinç tarlasına gideceğiz. Tek motora üç kişi sığmaya çalışıyoruz. <laughs> Biraz yürüyoruz, biraz gidiyoruz.
Tamam, buradan aşağı O kötü ya.
Şimdi pirinç tarlasına geldik. Bir tane şurada hasat yapanlar var. Onlara yetişebilir miyim bilmiyorum, deneyeceğim. Ben Tasikmalaya'dayken şeydi, mevsimi değildi yani böyle. Hepsi daha su içindeydi, daha küçüktü. Değişiyor demek ki şeye.
Evet. Endonezya koca ülke. Abi şu an ya şu anda da olmamış baksana, başak daha vermiş ama pirinç yok.
Ha, ama yemyeşil yani, yeşil zamanına denk gelmişiz.
Yeşillenmiş. Bu kadar bol suyun içinde yetişiyor.
Evet. Ne yapmış?
Sıfır alan herhalde.
Hasat etmiş. Teyze almış, şimdi bunlar şey olacak.
Aynen bak bu olmuş.
Evet.
Pirinçler ne?
Bahasa Indonesia.
Bahasa Indonesia aja.
Apa kabar?
Alhamdulillah baik.
Maşallah maşallah.
Elhamdülillah.
Ya, kapan datang ke Indonesia?
Aha. Makasih.
Türkiye.
Oh, Turki.
Turki.
Yeah.
Turki. İç.
Abla daha önce toplayıp kuruttuğu başakları
Saya tahu bahasa Turki.
şu an elekten geçiriyor. En son pirincin ham hali kalıyor. Buraya ayıklıyor. Sonra onu gidip ambarlarda kurutuyorlar. Ondan sonra da patozda ayıklıyorlar.
Şimdi şurada Endonezya mezarlığı varmış farklı bir tarzda. Oraya yürüyeceğiz. iki yüz metre ilerideymiş.
Yani Endonezya mezarlığı. Yani bu çocuk mezarlığı gibi.
Bunlar çocuk mezarlığı.
Ya da sembolik olarak mı küçük yapmış?
Benim de mezarlığa girdiğimde ilk sorduğum soru oldu İka'ya. O da tam anlam veremedi.
Hı.
Orada onların köyünde mezarlıklarda genellikle iki ağaç arası mesela şurası başı, şurası sonu. Öyle yapıyorlar ama bana da çok küçük geldi mezar taşları yani.
Mesela ağaçlar büyükse öleli çok uzun zaman olmuş gibi bir şey mi?
Tabii zaten öyle dikiyorlar yani.
Hı. Öldüğü zaman dikiyorlar yani.
Tabii.
Şu çiçekler çok güzelmiş.
Özellikle yavaş büyüyen ağaçları dikiyorlar böyle.
Pembe pembe.
Ağacın büyüklüğünden yaşta anlaşılıyor yani kaç sene önce olduğu.
Ha, kaç sene önce öldü. Çünkü bir hiçbir şey yazmıyor, isim dahil. Böyle genelde mezar başlarına hep bu renk şu bitkilerden dikmişler.
Çok güzel.
Yine gelin yine buyurun, tamam mı?
Evet, teşekkür ederim her şey için.
Özür dilerim <laughs> belki e, eksiğimiz varsa.
Ay yok, her şey için teşekkür ederim. İyi ki ağırladınız.
Rica ederiz.
Ta Türkiye'den çiğ köfte için malzeme getirdiniz.
<laughs> Çok mutlu oldum geldiğiniz için yani.
Her şey, her şey için sağ olun gerçekten.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Aa, dur ben e, yoğurt adı ne?
Kendine iyi bak.
Ha, o zaman size koyacağım. E, Mehmet e, abiye koyacağım.
Tamam, o benden sonra gelecek.
Tamam.
Ona verirsin.
Tamam.
Teşekkür ederim. Şimdi gidiyoruz. Sırayla Enes bizi motorla bırakacak sırayla ana yola kadar, oradan otostopla devam ediyoruz yolumuza.
Evet, teşekkür ederim.
İşiniz rast gitsin.
Her şey için.
Yardımcı olacağımız bir şey varsa numara ara her zaman.
Can sağlığı. Tamam, Allah'a emanetsin.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Sağ ol.